Ateş'in babası başka biri.
Anlamadım şimdi. Babamdan önce başka biriyle mi evliydin yani?
Hayır değildim.
Babamın bundan haberi var mıydı?
Babamı hiç sevmedin mi?
Sevdim.
Ama ona hiç aşık olmadın. O yüzden abim bizden daha çok sevdin.
Baban ilk aşkımdı. Sen son aşkımsın.
Tamam.
Tüm kalbim seninle dolu. Sen her şeyimsin. Her şeyimsin, en sevdiğimsin. En sevdiğim çocuğum sensin. Sensin.
Açıklama yapmana hiç gerek yok. Zaten hep farkında olduğum bir gerçeği bir de ağzından duymuş oldum.
Çünkü hala ona aşık.
Yo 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 öyle değil.
Bana soracak olursan benim sevgim hep karşılıksızdı anne. Ben abimle yarışmadım bile. Kabullendim. Ama saygıda sorun yoktu. Sen hep benim güzel annemdin.
Yaman, Yaman anneciğim, Yaman.
Dokunma. Hayır dokunma.
Boncuğum.
Hayır, hayır, hayır.
Çok seviyorum sizi ben.
Hayır, hayır dokunma.